Evet arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Counter oynayacağız. Size dediğim gibi alttaki adını da kullanabilirsiniz. Başlıyoruz. Ay yanlış oldu arkadaşlar. Bir saniye. Giriyoruz arkadaşlar şu anda Counter'a. Evet, Counter'dayız şu anda, girdik. Giriyoruz. Kendimi de şu yana koyayım arkadaşlar. Azıcık büyütebiliyor muyum? Aa. Evet, büyüttüm. Kendimi büyüttüm. Keşke gerçek dünyada da böyle olsaydı arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Bu çok şey kapatmasın. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şu mobizeni de şuraya koyalım arkadaşlar. Evet. Evet, size dediğim gibi bu biraz yavaş başlıyor. Bu arada benim gibi böyle video çekmek isteyenler hemen mobizeni indirebilir. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Kulaklık taktım, eğer ses gelmiyorsa özür dilerim. Bugün keskin nişancı puanımızı yükselteceğiz. Yani keskin nişancı olacağız. AVM falan. Öyle yapacağız arkadaşlar. Hadi başlamadı mı? Başlasın artık. Neyse, evet arkadaşlar. Şu anda yanımda bir tane ker var. Siz buna aldanmayın. Aham da burada. Adı Mehmetcan. Şu anda kaçtı, utanıyor. Neyse, sizi çok seviyorum. 8 görüntüleme olmuş. Başlıyor. Hadi başlasa ya. Arkadaşlar bir de siz bu kulaklığa bakmayın. Aa, başladı işte arkadaşlar. Şu anda ben puanım 86. Aşağı indim ve keskin nişancı puanı çok da küçük yazmışlar. Burada 7 yazıyor. Biz bunu 3 part ile 100 yapmaya çalışacağız. Bu birinci part. Part 1. Keskin nişancı yapacağız. Ve bunda gene Tundra'yı kullanacağız arkadaşlar. Başlat. Evet. Size dediğim gibi benim en sevdiğim şey kırmızı takım, yani terörist. Başlıyor arkadaşlar. Başladık. İlk olarak hemencecik bir AVM'mizi alalım. AVM. Evet, aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. AVM sesleri geliyor. Arkadaşlar ben kendimi şu yana çekeyim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Gidiyor şu anda arkadaşlar. Bugün keskin nişancı puanımızı yükselteceğiz. Arkadaşlar bu olmuyor, bir saniye. Benim parmağım gözüküyor. O yüzden ayarlardan şunu bir yapayım, kontrollerden. Kontrol şeması. Şu muydu? Hayır, bu muydu? Evet. Şimdi bunu biraz küçültelim ve şu ana getirelim iyicene.
Getir getir getir, yukarı yukarı yukarı. Hı, evet arkadaşlar, oldu. Geriye basıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda benim parmağım daha çok gözüküyor arkadaşlar. Bu oyun çok fazla olamadı. Beni görmeseniz de olur. Ben şimdi kendimi yok ediyorum, güle güle. Kaybolmuyor arkadaşlar. Aa, kayboldu. Evet arkadaşlar, gidiyor. Şu anda keskin nişancı olacağız. Şu ekran bir kararmasa arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık buna gerek kalmadı. Ben tekrardan ayarlardan bunu düzelteceğim. Ayarlar. Kontroller şuradan. Kontrol şeması. Sıfırla. Tamamdır arkadaşlar. Geri. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz. Bas gaza bas gaza bas gaza. Gidiyoruz arkadaşlar. En tepeden gideceğiz. Evet. Şimdi keskin nişancı olacağız arkadaşlar. Böyle keskin nişancı olacağız. Siz bilirsiniz. Counter biliyorsunuzdur. Aa bakın arkadaşlar, mesela şurada bir tane var. Evet. Şurada bunu vurmaya çalışacağız. Aa vurduk arkadaşlar AVM ile. Evet. Şuradan bir bakalım arkadaşlar. Başka kimse yok mu? Acaba var mıdır? Aa arkadaşlar, aa, şurada. Şurada gördüm arkadaşlar. Şuradan böyle tepeden vurabiliyor muyuz acaba? Arkadaşlar birçok kişi ölmüş diyecektim ve şurada bir tane var. Şurada. Hayır arkadaşlar. Şurada vur. Aa arkadaşlar, duvarın içinden öldürüyoruz. Kaçtı galiba. Arkadaşlar öldürmüşüz. Yok, şuradaki adam öldü. Biz galiba öldürmüşüz. Şurada leşi yatıyor. Çok az canı gitmiş. Aa arkadaşlar oradaydı, gördüm. Burada vurmaya çalışacağız. Aa burada. Şarjörümüz bitti arkadaşlar. Bu çok fena. Ben şu yandan bir bakmaya çalışacağım derken. Aa orada belirdi arkadaşlar. Nerede göremiyorum şu anda. Arkadaşlar şu anda ben bu adamı öldürmek için keskin nişancıyı bırakıp savaşa gidiyorum. Şuradan arkadaşımız da gitti. O bize destek verir. Aa şuradaymış arkadaşlar. Ateş ettiğini gördüm. Oralarda bir yerde olmalı. Evet burada. Orada. Orada arkadaşlar. 77'lik vurduk arkadaşlar. Canı çok az. Şu anda canı çok az.
Vurduk arkadaşlar. Vurduk. O geride kaldı, bize bakmadı, vurduk. Evet. Şimdi tekrar en tepeye gidiyoruz. Bu part 1'dir, unutmayın. Part 3'e kadar yapmamız lazım arkadaşlar. Üstte bana bir tane arkadaşım yardım ediyor. En tepede çabuk vurdu. 43. 43'lük can gitti. Evet. 194. Hayır, vuruyorlar. Arkadaşlar can yapmamız lazım. Arkadaşlar hızlı bir şekilde vurmam lazım şunları. Tek. Tek hadi. Arkadaşlar. Vurduk. AVM çok güçlü arkadaşlar. Evet. Tam vuruyordum, kaçtı. Aa, vurduk 88. Aa, evet. Arkadaşlar aa, şurada da bir tane var. Aa, gördüm arkadaşlar. Aa, vurmak üzereydim. Aa, arkadaşlar 62'lik vurduk. Evet. Bu turu da çok fena bir şekilde kazandık. 7 leşimiz olmuş arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu çok iyiydi. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşım ne yapıyorsun? Duvardan vurma. Şu yana geç. Savaşın ortasında hiç duvardan atmaya çalışıyor. Aa, vurduk. Vurduk. 200'lük bir şey vurduk. AVM çok güçlüymüş arkadaşlar. Ben AVM'yi hiç kullanmıyordum. Evet. Bana vurdular ama bunu yapmak zorundayız. Hiç de ölmedim. Hiçbir turda ölmedim arkadaşlar. 95 5 canı kaldı ve 183. Hala vuruyorlar bir yerden. Ha şurada arkadaşlar. Leşmiş. Ölmüş. Şu anda keskin nişancı yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar burada bir yerde olmaları lazım. Aa, evet oradalar arkadaşlar. Vurduk. Hayır. Evet. Vurduk arkadaşlar. Bir tur daha kazandık. Evet arkadaşlar başlıyoruz şu anda. Bir saniye. Şunu bir durdursak. Arkadaşlar şunu bir durdursak, kapat. Şunu bir kapat. Evet arkadaşlar şu anda tekrar buradayız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız devam edin. Adı Counter'dır. İsteyen indirebilir. Şu anda 33 megabayt. İsteyen hemencecik bir şuradan indirebilir canınız çekiyorsa. Mermi de yiyebilirsiniz. Mermi de atabilirsiniz. Evet.
Bu hilede oynuyordu galiba arkadaşlar. Bir şarjör bitirdim onda. Neyse, bu turda oynadıktan sonra bitiyor. Bence çok güzel bir tane o part. 15, şimdi ben bir 20 leş yaptığımda bitiyordu. Hatırlarsanız. Tam da kafasından 900'lük. Nerede? Şurada arkadaşlar bir tane var. Vurduk. Şuradan. Aa, bunu da vurduk arkadaşlar ama daha var. Nerede acaba? Aha orada. Vurduk arkadaşlar. Kazandık mı? Hayır. Daha var. Arkadaşlar yok şu anda. Hiç ateş etme sesi de gelmiyor. Kazandık galiba. Evet, kazandık galiba. Bir tane kalmış galiba. Evet. Ben taarruza mı geçsem acaba? Arkadaşlar şu anda yok arkada. Yok o leş. Leş. Bence öldü galiba dedim ama şuradan gitti. Evet, bekleyeceğim onu burada. Pusuda yatıyorum. Gitti şimdi silah almaya herhalde. Size geçen videoda söylemiştim. Kendi kalenizde ancak eşya alabilirsiniz. İşte size demiştim. İşte vurduk. Kazandık. Arkadaşlar video burada sonlanıyor. Güle güle.